GİSBİR yoğun günlerinden birini daha geride bıraktı. Yönetim kurulu toplantısı öncesi Sosyal İlişkiler Komisyonu Orkun Kalkavan Başkanlığında bir araya geldi. Toplantıda çeşitli kurum ve kuruluşlardan gelen sponsorluk ve destek taleplerinin yanı sıra tersaneler bölgesindeki yan sanayi içerisinde yer alan Hazreti Ömer Camii çevresinin istinat duvarıyla örülmesiyle ilgili bağış talebi masaya yatırıldı. Komisyon toplantısı sonrası GİSBİR Yönetim Kurulu, Murat Kıran Başkanlığında video konferans yöntemiyle bir araya geldi. Yoğun katılıma sahne olan 2021 yılının 5. toplantısında GİSBİR İnsan Kaynakları Komisyonu, İş Sağlığı ve Güvenliği Komisyonu, Sosyal İlişkiler Komisyonu, Teknik İşler ve Ar-Ge Komisyonu, Çevre Komisyonu ve Dış İlişkiler Komisyonlarında yapılan çalışmalar masaya yatırıldı. Toplantıda ayrıca işletme izni alan tersaneler ve tersanelerin toplam havuz metrajları ile ilgili yönetim kuruluna bilgilendirmelerde bulunuldu.